Beauty through the first things first, I'ma say that we're waiting for I'm tired of, I'm tired of the way.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A San Andreas'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. G T A San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normalde, e, bugün Bully videosu gelmesi gerekiyordu fakat Bully videosu gelmiyor. Çünkü, e, Bully'yi kaydettim. E, ama kaydettikten sonra editleme programı hata verdi. Yani olmadı, bilmiyorum. Bir sıkıntı var, onu düzeltmeye çalışacağım. Ona kadar da G T A San Andreas devam edeceğiz. G T A San Andreas mod görevi vardı bir de, onu da Ee, o görevi de ne görevi ya, görevden kafamız gitti. Onu da yapacağım. Ee, söylemiştim, ankete az da olsa çok da olsa bir ilgi geldi yani. seksen iki aboneden zaten, e, çok da bir ilgi bekleyemeyiz tabi ama yine de seksen iki aboneye göre güzel bir ilgi geldi. Bu ilgi için teşekkür ederim. Ee, yüzde yüzlük ankette yüzde yüzlük bir, e, gelsin oranı geldi. Hemen gelsin oranı. Ee, bir dahaki videoda falan artık gösteririm. Önce Iron Man modu falan yaparım. Sonra da beğenirseniz araba modları falan yapabilirim. Tofaş videosu falan da yapabilirim yani. Bu arada yanlış yoldan girmeyelim. Görevin yolunu hatırladım. Bu görev çok zor bir görev. Askeriyeye falan gidiyoruz. Yani askeriye dediğim askerlerle falan kapışıyoruz. Çekil. Köprüden gideceğiz diye biliyorum. Evet, gidiyoruz. İnşallah yine her zaman olduğu gibi tek de yaparız. Şu ana kadar başarısız olduğumuz görev yok. Az sayıda görev yapmış olsak da yine de yok yani. Az sayıda ama zor görevler de yaptık bayağı. Son görev çok zordu mesela. Son videodaki görev. Şimdi C T R L, C T R L ya şu C T R L mi C mi? Şunu bir ayarlayayım da. C T R L'ye basıp duruyorum. Şu C T R L C'yi değiştirmem lazım. Onu bir C T R L yapacağım. Tamam. Heh, şöyle ya, C T R L ile eğilinir, eğilin. Askere vurduk bir tane. Aa, askerler geliyor. Gördüğünüz gibi askerler geliyor. Birini öldürdük. Diğeri de buradan öldürür müyüz? İmleci yapamıyorum ki. Çok oynuyor. Gel buraya.
Öldü, tamam. Bunu vuralım. Ryder gir bakalım içeriye. Şunu da bir dakika. Left shift'te zıplıyormuş. Hemen bunu da yapayım. Tamam, şimdi oldu. Zıplama space. Tamam, left shift'te koşma biraz sesli oluyor ama kusura bakmayın. Bunu da vuralım ve parti başlıyor mu? Tak bir. Başka var mı içeride adam? Yok, hemen. Ryder'ı da bayağı vuruyorlar burada. O yüzden biraz sıkıntılı bu. sekiz miydi neydi? Ha, iki ve sekiz. Ryder burada bayağı salakça vuruluyor. O yüzden hemen halledelim bunu. Giderken ikiye basarız. Dönerken de sekize. Yavaş aman. Gelsene. Ryder'ı hiç vurmadılar. Gelene kadar bir iki tane kutu attık bile. E yani her zaman olduğu gibi bu görevde de görevi zorlaştıran şey aslında yapımcılar herhalde yaptı böyle. Ya oyunun yapay zekası çok aptalca bir şey. O yüzden tüm görevlerde zorlanabiliyorsunuz. Bu arada ateş etme sesleri geldi. Bizim Ryder'a ateş ediyorlar. Hiç canı gitmedi. Koy şu kutuyu da çık ya. üç kutu kaldı, haydi. Oha. Oha. Tek vuruşta mı yaptı onu? Hemen yapalım da. Bizim aptal ölmesin. Ulan. Yavaş be. Şöyle bir şunları bir arabayla temizleyelim de. Şöyle bir durduk. Aldık. Şöyle. Yahu. Ne kontrolsüz bir şey bu ya. Bak bak bak. Ulan. Öldürme bari. Sıkma bari. Sıkma sıkma. Bak sıkma sıkma. Şerefsiz ya. Lan adamı sinirlendiriyorlar var ya. Her türlü Ryder'ın aptallığı yüzünden. Şu cana bak, geri zekalı ya.
Ya aptal ya aptal. İki tane silahınız var. İkinizin de silahı var yani. Kime vuruyorsun lan sen de? Adam ol. Dünya üzerinde bu kadar, bu kadar itici bir şey yok. Amerikan askeri kadar itici bir şey yok. Hadi bunu da atalım bak, son kutu. Şöyle bir gel. Şöyle bir gir dön. Heh. Güzel kurtardık. Heh. Şimdi çıkalım bakalım. Hiç bekletmeden binelim. Zaten peşimize araçlar gelecek. Şu ma- mousepad'i düzeltelim. Peşimize araçlar gelecek. Sıkıntı yok yani. Bayağı uzun bir görevdi de bayağı güzel bir görev yani. Sam amcayı soymak görevi. Burada gelecektir. Birazdan gelir yani. Aa geldi. Geldi. Birden ateş etti. Seslendim. Ryder'ın kutuları atması için Caps Lock'a bas. Ryder boşuna mı aldı o, o, o kutuları? Niye ki atıyorsun? İkisini de ters çevirdik. İkisi de patlar. Ezdik birilerini ama yapacak bir şey yok da. Buraya gireceğiz. Şuraya. Gözüküyor zaten. Ama yolu uzattık ya. O ez ez güzel. Aferin gerizekalı. Buradan mı gireceğiz? Yok. Buradan gireceğiz. Aman araba devrilmedi. Patladı gerizekalı. Gerizekalı deyip durdum da yani. Ama gerizekalılar, yapacak bir şey yok yani diyeceğiz. Buradan mı gireceğiz? Buradan nasıl gireyim ben ya? İnşallah bir şey olmaz ya. Bitti be. Çok zor bir görevdi. Yine tek geçme serimize devam ediyoruz. Ölmedik. Ya ne saygınlığı kardeşim. Bu kadar zor göreve saygınlık mı verilir Allah aşkına ya. O G Lock'a gitmemiz lazım ama O G Lock da belirli bir saatler arasında. Dur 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 dur. İn aşağı. Silahım var mı? Yok silahı da arabalara bak. Kim ateş etti? Kim ateş etti? Gel.
Gel buraya. Niye ateş ettin? Niye ateş ettin? Niye ateş ettin? Hala da ölmedi ha. Polis de bizi izliyor ha. O kadar milleti ezdik. Neye bakıyorsunuz? Size de mi sıkalım yani? Ambulans da geldi iyileştirmeye. Krallar be. Bunlar da ölen adamları iyileştiriyor. Helal olsun bunlara da. Şuradan gelmişken şunları da bir ezelim de kemik sesi geldi. Güzel bir araba bulduk. O G Loc saat yirmi iki ile sıfır altı arasında diyor, on dokuz on beş. Yani s-, da, bir dakika bir saniye olarak geçiyor gerçek hayatta. Yani oyunun bir dakikası gerçek hayatta bir saniye. O yüzden üç dakikaya falan da oraya gideriz. Tam yetişmiş oluruz yani. Araba da patlayacak. Kaza yapmamamız lazım. Tekerlek de kötü. Lastik de patladı. Şu forma durmuyor ya. Kaşınıyor. Evet. O G Loc'a gidiyoruz. Bu arada araba da patladı aman. Lan oğlum ne yapıyorsun? Geri zekalı ya. Patlayacaktık var ya. İn, in aşağı. Kendi arabası da patladı. Aptal ya. Of. Sese bak. yirmi yirmi dört. Tamam, bir yemek yeriz orada o zaman. O G Loc'un mekanında bir yemek yeriz. Bunun ilk görevi güzel. Ama Snoop Dogg'la bir görev var var ya, efsane bir şey ama çok zor. Hileli bile çok zor geçirmesi. Evet, yirmi iki sıfır sıfırmış tahmin ettiğim gibi. Buradan hemen bir girelim. Burger Shot. Saat yirmi bir oldu bile. Bir şeyler yiyelim. Arkaya gidelim, orada silah var. Şu koltuğu bir düzelteyim ya. Salata geç. Güzel bir şeyler var ya. Tamam, bunu alalım.
Şuraya bir silahla bir girelim mi? Silahları var mı bunların? Kimsenin yok mu ya? Neyse tamam, silahları kalsın o zaman, yapacak bir şey yok. yirmi bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, yirmi bir elli oldu. Hadi. beş saniye, dört, üç, iki, bir ve boom. Hayat bir sahildir. O G Locke'la beraber. Gideceğimiz yer Beach Party. Gidelim bakalım. Bu da sıkıntılı bir görev değil yani. Sakin bir görev. Hele diğerlerine göre bayağı sakin. Şuradan. Şu aralıktan girelim. Sese bak. Parası vardı da almayalım neyse. Geldik. D J ile konuşacakmışız. Şu kamerayı şöyle bir alayım mı şimdilik? Orada tuşlarla şey yapıyor. Şöyle tutalım. Şöyle dursun. Negatif, pozitif için Y. Y'ye basıp duralım. Evet, dans ediyoruz.
iki bin beş yüz üstü, iki bin beş yüz üstü skor dedi. beş bin yaptık. Pozitif. Arabaya bineceğiz şimdi, kaçacağız.
Let me take you into my office.
Okey. Açılmıyor. Heh. Gelin alın lan. Sıkmayı biliyor musunuz? Buradan girelim. Belirtilen garaja gidelim. Arkadaki ses sistemi de güzel ha. D J. D J yapıyorsun bu işi D J. Buradan girdik. Aşağı tarafta değil mi garaj? Son bir tane daha görev yapabiliyorsak yapalım. Yapamıyorsak da videoyu burada sona erdirelim. Ama bu video biraz sakin oldu ya. Bir görev yaptık, iki görev yaptık.
Ryder yaptık, O G Loc yaptık. O G Loc görevi varmış. Dur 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 hemen. Çok hızlı bir şekilde gidelim. Gidebiliyorsak. Gel tut. Gel tut. Oo tuttu ha, bunlar iyi olmuş. Arabayla çalım atabiliyorduk eskiden. Yani belki de biz paslandık. Ya oğlum çekil ya. Hemen gideceğim. Yapabiliyorsam bir görev daha. Yapamıyorsam da sıkıntı yok. Ama hangi görev olduğuna bağlı. Belki de zor görevse görevin başında direkt videoyu kapatırım. Ertesi videoda devam ederiz. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. yirmi dakika oluyor çünkü video on dokuz dakika oluyor neredeyse. on saniye sonra on dokuz dakika oluyor. Müthiş döndük. Buradan direkt yürüyor. Ne? Ne, beni mi döveceksin? Heh, ne oldu? Sen istedin. Yapacak bir şey yok, sen istedin. Göreve de girelim. Mad Dog'un kulübesi bu ya. Bu görev çok zor. Ya da dur, bununla niye gidiyoruz ki? Burada hızlı araba var. Bu görev çok zor bir görev. Yani inşallah düşündüğüm değildir. Düşündüğümse çok zor. Düşündüğüm değilse de güzel bir görev aslında. Yani videonun bitirişini yapmak için güzel bir görev. Hızlıca, araba da bayağı hızlı. Mad Dog'un kulübesi nerede lan? İn yani. Buradan gidelim. Araba patlayacak zaten. Ne tarafta? Üstte, üstte bir yerde de. Molotov. Geç. İn aşağı. İn. Oo, iki tane birden geldi. Hızlılar ha. Los Santos'un polisleri. Ya adamı böyle sinir ediyorlar hacı. Aptal, aptal, aptal. Nereye sıkıyorsun lan? Öldü zaten gerizekalı. Ya sen kime sıkıyorsun? Ya neyse, bu videoda biraz uzun olsun ya. yirmi dakika yapacağım demiştim de. yirmi beş dakika falan olur, bir şey olmaz. dört dakikadan ne olacak ya? dört dakikada uzun. G T A San Andreas oynuyoruz. Bak sinir ediyorlar. Serinin en uzun oyununu oynuyoruz. beş dakika uzun olsa da bir şey olmaz. Ya bunlar beni çıldırtacak ya.
Bak normalde burada olmamız lazım işte. Motora bak be, motora bak. Sen nesin be? Helal lan. Şu silahı da bir bitirelim de. Hı, bununla. Aşağıya zıplayacağız. Keşke çelik yeleği fulleseydik ya. Nasıl yapacağız ki? Ritim kitabı kayıt stüdyosunda. Far Cry üç geldi aklıma lan. Takedown yapıyoruz. Vay be. Takedown'lar da güzel. Ustayım yani takedown'larda. Bu arada burada biraz beklememiz lazım da bir bıraksaydı bak mesela yapmıştık. Buradan bir bekleyelim. Takedown be. G T A San Andreas'ın aslında bu görev işte takedown yapamadınız mı? Çok zor bir şey. Nereye gideceğiz? Ha. Takedown yapamıyordum başta. Yani takedown yapıldığını bilmiyordum. Direkt böyle bıçakla çat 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 vuruyordum. O çok sıkıntı işte. Onda direkt ölüyordunuz. O yüzden çok zor geliyordu bana. Yani şimdi belki de yaparım. Ama dönüşte de silahla vuracağımız için yine zor olabilir bu. Görev çıktı. Hadi. Tamamdır. Bu da tamam. Burada var mı? Burada var mı? Burada yok diye biliyorum. Burada kimse yok. Adamın evinde basketbol potası var. Mad Dog dediği de Snoop Dogg. Gerçek hayatta Snoop Dogg'un yerine geçiyor oyunda. Hemen. Adamın evinde bar var. Barda çalışanlar var. Vay be. Böyle bir hayat var mı be? Buradan mı gireceğiz? Buradan nasıl öldüreyim onu? Oo helal. Bak bak. Nasıl öldürüyor? Burada biri var. Ama hangi odada? Burada mı? Burada değil.
İşte şimdi kaçma vakti. Of, tek attım. Tek attım. Çok iyi tek attım yalnız. Çok iyi tek attım. Bacağına sıktım da şarjör bitti. Heyecanlandım da. Canımız fullendi. Bir şeyler fullendi işte. Burada da biri var. Aptal ya, aptal. Uf. Nasıl tek attım lan. Neyse bu görev de bitsin de yirmi beş dakika oldu. Bayağı uzun oldu bu görev ya. Bunu bitirelim. Çıkalım buradan. Oha. Bisikletle gideceğim. Kim sıkıyor bu arada? Polisler mi sıkıyor? Lan polis şeyi mi o? Normal hayatta polisimiz vardı ya peşimizde. O, oymuş. Ben de Snoop Dogg'un şeyleri, adamları falan sıkıyor sandım. Görev icabı yani. Oha. Oha. Cidden. Kaç. Adamlar adamın bahçesine nasıl giriyor ya? Şşt. Şu üstü açık arabayı alayım da neyse. Snoop Dogg'un adamı burada. Benziyor ha. Oba, çalımı kes. Ama çalım işe yaramadı. Ha gel de beni tutukla gerizekalı. Tutuklayabileceksin sanki. Sinir ediyorlar adamı ya. otuz dakika olacak video. Üf, neyse burada bitirişi yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim biz. Bayağı uzun oldu çünkü video. Görevi bitiririm artık ben. Durduracağım. Bir yerde. Kaydı. yirmi yedi dakika oluyor. yirmi yedinci dakikada bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla G T A San Andreas için, G T A San Andreas mod videosu için veya daha benzeri başka isteğiniz varsa belirtebilirsiniz, like atabilirsiniz. Ee, ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve beş saniye sonra da bay bay diyeceğim. beş, dört, üç, iki, bir ve bay bay.